Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu nüfus ve nüfus dağılışına etki eden faktörleri işleyeceğiz. Nüfus nedir? Nüfus, sınırları belirli bir arazi parçası üzerinde yaşayan insan topluluklarına nüfus ismi verilmektedir. Belirli dönemlerde nüfus sayımları yapılmaktadır. Nüfus sayımları yapılmasının amacına bakmış olduğumuz zaman, bir ülkede yaşayan tüm insanlara ilişkin demografik, ekonomik verileri toplama, değerlendirme ve yayımlama işlemlerine nüfus sayımı ismi verilmektedir. Dünyadaki ilk nüfus sayımlarının yapılmış olduğu ülkelerin İskandinav ülkeleri olduğunu görmekteyiz. Yani özellikle İsveç, Norveç gibi ülkeler ilk nüfus sayımlarını yapmış olan ülkelerdir. İlk nüfus sayımlarının yapılmasının sebebi, geçmişte nüfus sayımlarının yapılmasının amacına bakmış olduğumuz zaman asker sayısını belirlemek ve vergi yükümlülüklerini belirlemek amacıyla nüfus sayımları yapılmıştır. Osmanlı Devleti'ne bakmış olduğumuz zaman ise Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımının 2. Mahmut döneminde yapıldığını görmekteyiz. 2. Mahmut döneminde bu 1831 yılında asker ve vergi yükümlülüklerini belirlemek amacıyla nüfus sayımları yapılmıştır. Günümüzdeki nüfus sayımlarının yapılma amaçlarına bakmış olduğumuz zaman birincisi toplam nüfus miktarını belirlemek. Ülkede ne kadar insan yaşıyor onu belirlemek amacıyla yapılmaktadır. İkincisi kır ve kent nüfus oranını belirlemek. Üçüncüsü nüfusun yaş gruplarına göre dağılışını belirlemek. Yani 0-14, 15-65, 65 ve yaş üstü grupları belirlemek. Genç, olgun ve aynı zamanda yaşlı nüfus oranlarını belirlemek amacıyla bu sayımlar yapılmaktadır. Dördüncüsü nüfusun eğitim durumunu belirlemek. İlköğretim, lise ve aynı zamanda üniversite mezunu olanların durumunu belirlemek amacıyla nüfus sayımları yapılmaktadır. Beşincisi de nüfusun mesleklere göre dağılımını belirlemek amacıyla nüfus sayımları yapılır. Yani hangi kollarda çalışıyorlar? Tarım, sanayi, hizmetler kollarında kimler çalışmaktadır? Bunu belirlemek amacıyla nüfus sayımları yapılmaktadır. Dünya nüfusunun tarihsel değişimine bakmış olduğumuz zaman dünyadaki nüfus artışının belirli dönemlerde arttığını, belirli dönemlerde azaldığını görmekteyiz. Dünyanın genel itibariyle insanlık tarihi boyunca 3 tane sıçrama dönemi yaşadığını görmekteyiz. Bu 3 sıçrama dönemine etki eden temel faktörlerin başında birinci sıçrama nedeni insanların aletleri keşfetmesiyle birlikte yeni beslenme alışkanlıkları kazanması insanların ilk sıçrama dönemine, nüfus artışına ilk sıçrama dönemine neden olmuştur. Yani beslenme ve barınma faaliyetlerinin değişmesiyle birlikte bu alanda nüfus artışları meydana gelmiştir. Bu dönemde Paleolitik çağda meydana gelen bir olaydır. İkinci artış dönemine bakmış olduğumuz zaman insanların yerleşik hayata geçmeleriyle birlikte tarımı keşfetmeleri ve aynı zamanda hayvanları evcilleştirmeye başlamalarıyla birlikte bu dönemde de ikinci bir sıçrama dönemi yaşanmıştır. Yani Neolitik çağda yerleşik hayata geçilmesi, tarımla uğraşmaları ve insanların ihtiyaçlarını gidermelerine bağlı olarak bu dönemde de belirli bir sıçrama dönemi yaşanmıştır. Üçüncü sıçrama dönemine bakmış olduğumuz zaman özellikle sanayi inkılabından sonra, sanayi devriminden sonra belirli bir sıçrama dönemi olduğunu görmekteyiz. Buna etki eden temel faktörlerin başında tıp alanındaki ilerlemeler, yani ölümlerin azalması ve sanayi inkılabından sonra çocuk yaştaki özellikle işçilere duyulan ihtiyacın artması ve beslenme alışkanlıklarının değişmesi gibi sağlık alanındaki gelişmeler gibi sebepler bu dönemde nüfusun artmasına neden olan faktörlerin başında gelmektedir. Buradaki tabloya bakmış olduğumuz zaman dünya nüfusunda belirli dönemlerde patlama meydana geldiğini, yani nüfus artışının meydana geldiğini, belirli dönemlerde de azalma ve yavaşlama meydana geldiğini görmekteyiz. 2000 yılı verilerine göre dünyamızın toplam nüfusu 6.60 milyar. Yani şu an 2010 yılı verilerine göre de 6,5 ile 7 milyar arasında bir toplam nüfusun bulunduğu tahmin edilmektedir. Hangi yıldan sonra dünya nüfusunda belirgin bir artış olmuştur? Bakmış olduğumuz zaman özellikle sanayi inkılabından sonra, yani 1800'lü yıllarla 1850 ile 1900 yıllar arasında bu dönemde ciddi bir nüfus artışı meydanı olduğunu görmekteyiz. Bu dönem içerisinde 1850 ile 1900 yıllar arasında ciddi bir nüfus artışı meydana gelmiştir. Burada da dedik ki buna etki eden sebep sanayi inkılabından sonra gerçekleşen tıp alanındaki ilerlemeler, beslenme alışkanlıklarının değişmesi, beslenme şartlarının değişmesi ve sağlık alanında, tıp alanındaki ilerlemeler nüfus artışına etki eden faktörlerin başında gelmektedir. 1930 ile 1950 yıllar arasında dünya nüfus artış hızındaki yavaşlama olduğunu görmekteyiz. Buna etki eden faktörlerin başında da özellikle İkinci Dünya Savaşı nedeniyle bu dönemde belirli bir nüfus artışında azalma meydana geldiğini görmekteyiz. Bu da İkinci Dünya Savaşı'nın vermiş olduğu olumsuz durum bu dönemdeki nüfus artışının olumsuz etkilerinin başında gelmektedir.
Buradaki tabloya da bakmış olduğumuz zaman nüfus artış hızı hangi yıldan sonra sürekli düşmeye başlamıştır? Nüfus artış hızının 1970 yılından sonra düşmeye başladığını görmekteyiz. 1970 yılından sonra bunun düşmeye başlamasının sebebi özellikle kentleşmenin artması, sanayileşmenin artması, kadının iş hayatına daha fazla girmesiyle birlikte çok fazla çocuk yapamaması gibi özelliklerden kaynaklanan sebepler burada nüfus artış hızının azalmasını etki eden temel faktörlerin başında gelmektedir. Bir yerde doğum oranlarının ölüm oranlarından fazla olmasıyla gerçekleşen nüfus artışına doğal nüfus artışı ismi verilmektedir. Yani doğum oranları fazla, ölüm oranları az ise doğal nüfus artışı fazla gerçekleşir. Bir yerde ise doğum ve ölüm oranlarının yanında göçlerle birlikte meydana gelen nüfus artışına ise gerçek nüfus artışı ismi verilmektedir. Yani burada doğum oranlarının yanı sıra dışarıdan gelen göçler de gerçek nüfus artışına etki eden temel faktörlerin başına gelmektedir. Buradaki tabloya bakmış olduğumuz zaman Çin'in doğal artışı binde 14, Hindistan'ın doğal artışına bakmış olduğumuz zaman binde 21, Fransa'nın doğal nüfus artışının binde 3, Japonya'nın binde 4, Kenya'nın binde 37, Meksika'nın binde 7, 4, binde 11, İngiltere'nin binde 2, ABD'nin de binde 5 doğal nüfus artışına sahip olduğunu görmekteyiz. Gelişmemiş ülkelerde doğal nüfus artışının fazla olduğunu, gelişmiş olan ülkelerde ise doğal nüfus artışının genel itibariyle az olduğunu görmekteyiz. Gelişmiş ülkeler genel itibariyle doğum oranları az olduğundan dolayı bunların doğal nüfus artışları genelde az olmaktadır. Doğal artış oranı en yüksek olan ülkelere bakmış olduğumuz zaman Hindistan'ın, Kenya'nın özellikle yüksek doğal nüfus artışına sahip olduklarını görmekteyiz. Meksika'da bu kategoriye girmektedir. Meksika'da da binde 11 gibi bir doğal nüfus artışı vardır. Doğum ve ölüm oranlarının dengeli olduğu ülkelere bakmış olduğumuz zaman ABD gibi, İngiltere gibi, Japonya gibi ülkeler genel itibariyle doğum ve ölüm oranlarının birbirine yakın olmuş olduğu ülkeler konumunda yer almaktadır. Burada iki tane örneğimiz var. Jamaika ve Hong Kong örneklerine bakmış olduğumuz zaman bir tane gelişmiş ülke, bir tane de gelişmemiş ülke örneği görülmektedir.
Jamaika'da doğum oranının binde 27 olduğunu, Hong Kong'da da doğum oranının binde 18 olduğunu görmekteyiz. Burada ölüm oranı Jamaika'da binde 6, Hong Kong'da da binde 5'tir. Gerçek yıllık artış Jamaika'da binde 12 olmasına karşılık Hong Kong'un doğum oranı az ama gerçek yıllık artış oranı binde 33'tür. Yani Jamaika'dan daha fazla bir nüfus artışına sahip olduğunu görmekteyiz. Bu tabloya bakmış olduğumuz zaman Jamaika'nın göç verdiğini, Hong Kong'un ise göç aldığını görmekteyiz. Yani Hong Kong dışarıdan daha fazla göç almaktadır. Göç almasına etki eden temel faktörlerin başında da bu ülkenin sanayileşmesi, bu yerin sanayileşmesinin etkili olduğunu görmekteyiz. Çünkü Jamaika, Hong Kong kadar gelişmemiş bir yerdir. Buradaki soruya da bakmış olduğumuz zaman yukarıdaki tabloda nüfus özellikleri verilen ülke ile ilgili bilgilerden hangilerine ulaşılamaz? Kadınlarda okuma yazma bilmeyen nüfus miktarı. Burada toplam okuma yazma bilmeyen nüfus miktarı verilmiştir. Ancak erkek veya kadınlarda erkeklerin okuma yazma bilmeyen oranı verilmediğinden dolayı kadınlardaki okuma yazma bilmeyen nüfus miktarını bilemeyiz. Buna ulaşamayız. Toplam nüfus miktarına ulaşabiliriz. Çünkü erkek ve kadın nüfus miktarı verilmiştir. Bir ülkede toplam nüfusu erkek ve kadınlar oluşturacağına göre toplam nüfus miktarına ulaşabiliriz. Kırsal kesimde yaşayan nüfus oranına, burada kent nüfus oranı verildiğinden dolayı, toplam nüfusu da bildiğimizden dolayı kırsal kesimde yaşayan nüfus oranına ulaşabiliriz. Burada ulaşamayacağımız yalnız bir olacaktır. Kadınlarda okuma yazma bilmeyen nüfus miktarına burada ulaşamayız. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğer örneğimize bakmış olduğumuz zaman 2010 YGS'de gelen bir soru. Aşağıdaki tabloda X ve Y ülkelerine nüfusun bir yıl içerisindeki doğal artış ve gerçek artış oranları verilmiştir. Buna göre X ve Y ülkeleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? X ülkesinin doğal artış oranı binde 21, yani bu ülkede doğum oranları fazladır. Gerçek artış oranı binde 12. Y ülkesinin doğal artış oranı binde 13, doğumları az fakat gerçek artış oranı binde 33'tür. Yani bu da bize gösteriyor ki Y ülkesi dışarıdan daha fazla göç almaktadır. Göçlerle bu ülkenin nüfusu artmaktadır. Y ülkesi X ülkesinden daha fazla dış göç almıştır. Buna ulaşabiliriz. Cevabımız E seçeneğidir.
Nüfusun dünya üzerinde dağılışını etki eden faktörlere bakmış olduğumuz zaman, dünyanın her yerinde nüfus belirli bir oranda dağılmamıştır. Bazı yerlerde nüfus fazla iken bazı yerlerde nüfus az olmuştur. Dünya üzerinde çöller, kutuplar, yüksek dağlık alanlar nüfusun az olduğu yerlerin başında gelmektedir. Buna karşılık muson iklim bölgelerinin olmuş olduğu yerler Muson Asyası, Doğu Asya, Batı Avrupa, ABD'nin doğu ve batı kıyıları gibi yerler, Nil Havzası çevresi dünyada en fazla nüfuslanan yerlerin başında gelmektedir. Bunlara etki eden faktörlere bakmış olduğumuz zaman belli başlı alanlarda nüfus dağılışını etki eden temel faktörlerin başında iklim gelmektedir. İnsanlar genel itibariyle iklimin müsait olmuş olduğu yerlere daha fazla yerleşme özelliği göstermişlerdir. Özellikle orta kuşakta denize yakın alanlar iklim şartları uygundur. Muson Asyası iklim şartları uygundur bu alanda ve bundan dolayı bu alanlarda nüfuslanma fazla olmuştur. Bunun yanı sıra su kaynakları, ilk zamandan beri insanlar su kaynaklarının çevresinde toplanmışlardır. Özellikle bakmış olduğumuz zaman Nil Havzası çevresi, Fırat Dicle ırmaklarının kenar kesimleri, Sarı Irmak, Gökırmak gibi ırmakların kenar kesimleri, İndus ve Ganj ırmaklarının kenar kesimleri dünyanın en fazla nüfuslanan alanlarıdır. Üçüncüsü yer şekilleri. Yer şekillerinin uygun olmuş olduğu yerler daha fazla nüfuslanmıştır. Yüksek dağlık engebeli alanlar nüfuslanmaya engel teşkil etmektedir. Çünkü bu alanlar yerleşmeye fazlaca müsait değildir. Yer şekillerinin düz ve engebesiz olduğu alanlar özellikle orta kuşakta daha fazla nüfuslanma için tercih edilen yerlerin başında gelmektedir. Bitki örtüsü, özellikle Amazon çevresi bitki örtüsünün gür olmasından dolayı nüfuslanmaya elverişli değildir. Çöllerde çok cılız bir bitki örtüsüne sahiptir. Bu da aşırı günlük sıcaklık farkından dolayı, aşırı sıcaklardan dolayı çöllerde yerleşmeye elverişli alanlar değildir. Toprak özellikleri, toprakların tarıma elverişli olduğu alanlar, yani tarım yapmaya elverişli olan alanlarda yine yerleşime açık yerlerdir. Yine burada da örnek olarak Nil Havzası çevresi, Mezopotamya çevresi, İndus Ganj ırmakları çevresi, bu alanlarda özellikle tarım alanları, topraklar tarım yapmaya elverişli olduğundan dolayı fazlaca yerleşilen alanların başında gelmektedir. Beşeri faktörlere bakmış olduğumuz zaman genel itibariyle insan kaynaklı faktörler, ulaşımın gelişmiş olduğu yerler fazla nüfuslanmıştır. Özellikle ticaret şehirleri, bunun yanı sıra liman şehirleri gibi alanlar fazlaca nüfuslanmış yerlerdir. Sanayinin gelişmiş olduğu yerler, Batı Avrupa gibi, ABD'nin doğu batı kıyıları gibi alan yerler, Japonya çevresi gibi yerler fazla nüfuslanan yerlerdir. Madencilik bir yerde madenin bulunmuş olduğu alanlarda nüfuslanımın fazla olduğu yerlerin başında gelir.
Örneğin Almanya'da Ruhr Havzası içerisinde yer alan Essen bölgesi çevresi gibi, Türkiye'de Batı Karadeniz'de Zonguldak çevresi gibi veya örneğin Seydişehir gibi belirli bir madenin bulunmuş olduğu yerlerde nüfuslanma fazlaca gerçekleşmektedir. Ticaretin geliştiği alanlar yine nüfuslanmanın fazla olduğu yerlerdir. Tarımın fazla yapıldığı yerler nüfuslanmanın fazla olduğu yerlerdir. Özellikle tarım şehirleri, işte Ege'deki belirli <clears throat> tarım alanları bu alanlarda nüfuslanmanın fazla olmasına neden olan faktörlerin başında gelmektedir. Turizm faaliyetlerinin geliştiği yerlerde insanların bu alanlarda yerleşmelerine etki eder. Örneğin Antalya turizm faaliyetleri bakımından geliştiğinden dolayı bu alanda da yerleşme ve nüfuslanma fazla olmaktadır.